Yemeklerini ısmarlıyor hem de bir şey yok.
Bizim çekiyorsun.
Sivas mutfağımızın en meşhur yemeklerinden biri olan ve ilimizin tanıtımına önemli katkı sağlayan tescilli Sivas köftemizin CarrefourSA'da usulüne uygun olmayan bir şekilde satıyor olması bizleri, esnaflarımızı ve Sivaslıları derinden üzmüştür. Sivas köftemiz lezzetiyle sadece tuz ve et karışımıyla yapılan, Sivas'a özgü olan, tescil alan yemek lezzetlerimizden bir tanesidir. Ancak CarrefourSA'da Sivas köftesi adı altında satılan köftenin içindeki karışımına, baharatına bakıldığında Sivas köftesiyle alakası olmadığı gözlenmektedir. Bu şekilde yapılan satışlar halkı yanıltmakta, Sivas köftesini, lezzetini ve Sivas mutfağını da olumsuz etkilemektedir. Firma yetkililerinin Sivas'la alakası olmayan ve Sivas köftesi adı altında satış yapılan bu köfte satışının reyonlarından kaldırılmasını, satışını durdurmalarını talep ediyoruz.
Başkanlarımın Sivas e, köftesine sahip çıkmalarına çok memnun olduğumu bildirmek isterim. Böyle Sivas'ın güzelliklerine sahip çıkacaklar ki Sivas'ımız daha değişik konumlarda olsun. Sahip çıkan olmazsa e, CarrefourSA da alır, hepsi de alır. Biz de daha yanına yanaşamak, o Sivas'ın meşhur köftesiyle tanınması da ortadan kalkar.
Ustam, Sivas köftenin içerisinde hiçbir karışım yok. Oradakine baktığımız zaman bize tarif edebilir misin kısaca?
Hayır hayır. Şimdi Sivas köftesi bu yörenin hayvanlarından hazırlanır. E, düve diye tabir ettiğimiz genç hayvanların etinden e, kuzu karışımı yağ oranını ayarlamak için bunda iç yağ falan olmaz bu Sivas köftesinde. Yani öbür köftelerden ayrılan en büyük özelliği katkı yağ olmaması. Kendi yağıyla sinirlerine kadar ayıtlanıp biftek kıvamında olması şarttır. Köfte lezzet, ağzına köfteyi aldığın zaman reyhası damağında şey bırakacak. Yani başka köfteleri daha yiyemem de beğenmem de. Sivas'ın şeyine sahip çıkın. Yazık günah, bunlar senelerce emek verildi.
Doğru, doğru.
Sivas'ın tanıtımına katkıda bulundu bak. Şimdi her binlerce insan bu sektörden ekmek yiyor. Binlerce insan.
Evet.
Sivas'ı bırak, başka illerde de aynı.
Doğru.
Sivas köftesi adı altında bir sürü insan ekmek yiyor.
Aynen.
Buna sahip çıkmamız lazım.
Ustacığım, Allah izin verirse işte Sivas Esnaf Odaları Birliği olarak, Lokantacılar Odası Başkanı, e, Ticaret Odası'nı temsilen meclis üyemiz, e, kardeşimiz de burada. Allah'ın izniyle bu işin takipçisi olacağız. E, gerçek Sivas'ı köftesi olmayan, e, Sivas köftesi yazan hangi firma olursa olsun, hangi satış bayisi olursa olsun bunları kesinlikle e, sattırmayacağız. Sat
Bak.